Cümleten selamünaleyküm. Yardımsız Epsiz Lodos serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Agalarım, videoya geçmeden önce bunu hatırlatınca beğeni atıyorsunuz. Beğenilerimiz biraz düşük kalıyor. Bir like, bir yorum varsa da hype puanlarınızı atarak cidden destek olabilirsiniz. Seri fena sardı beni. Bayağı bir oyun oynuyorum. Normalden fazla oynuyorum. Bunun şerefine hemen like'larınızı eksik etmeyin. Yorum yazarak da destek olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Beyler uyuduk, uyandık, dinlendik, geldik. Şimdi Emirhan'a dün yabi vermiştik. Altın sudak yabi falan 24 M'imizi getirdi. 2 M üstümüzde vardı. Keskinlik BK alınır dedim. Keskinlik lazım. O yüzden alttan bir bağırdım keskinlik alınır diye. 26 M paramız var. Pazarda da bir küçük satışımız olmuş. 2700'ü de üstümüze çektik. 29 M. Bir tane keskinliğimiz vardı ya, ben ona yanlışlıkla sağ tık attım. M2 oldu görevden gelen. 54 tane kitap toplayacağız. Şu an BK'lar ucuzken bir toplamak lazım. Çünkü simyaya yetişemeyeceğiz. En azından keskinliği BK'ları toplayıp yan çara depoya falan atarsak iyi olacak bizim için. Kötü ruh münzevi geldiği senaryoda abi yapıştıracağız, geçeceğiz. Ama bu niye bir anda bu kadar artmış? 1600 1700'e vardı. Allah 2-2,5 çok geldi beyler gözüme, ne yalan söyleyeyim. Yapacak bir şey yok sanki ya. Birkaç tane alalım. Parayla şu an aman aman bir işimiz yok zaten. Piyasaya girdikçe de böyle çekeceğiz abi. Izgara, palamuttur, ıvırımız zıvırımız var. Bunları da ben bir pazara atayım. Biraz daha BK bakıp geleyim. 2-200, 2,5, 2-600'den 10 tane kitap topladım beyler. 4 M'de paramız kaldı. Şimdi daha ucuza da girebilir piyasada. 13 EP'de bir haftalık genişletilmiş depo aldım. Bu bize lazım olacak. BK'ları burada saklayacağım abi. Basmayacağım. Kaldı 44 tane. Çok kaldı biliyorum ama yapacak bir şey yok. Toplayacağız burayı. Şu envanterde olduğu zaman skillimiz grant olmuş olacak. Parayı da buraya vereceğiz. Yabilerin tanesi 2M. Yani bir tane yabi bir tane keskinliğe denk geliyor. 40 tane yabi tutarsak bizim keskinlik hallolmuş olacak. Biraz bir balık tutalım. Daha sonra etkinlik değişsin. Daha değişti mi? Yaşam ve arttırma geldi. Şu an değil. Hani yaşam ve arttırma kasmam büyük ihtimal. Hem de metin farmı yaparken 3-5-10 tane de ben düşürsem o süreçte toparlar gibiyiz. Zaten artık alabileceğimiz her şeyi aldık abi. Metin artımız var, oto avımız var, işte üste gidenlerimiz, eldivenimiz falan olduğu için çok da paramızı bir şeye harcamayacağız. Önceliğimiz skill. Bir de yan hesaplar açıyorum şu an. ETP çarları yapacağız. 8 tane. Yani toplam 8 olacak bu ID ile beraber. Bir ay kadar ETP yapsak düzenli bir şekilde bizi bayağı toparlayacaktır. Şimdi beyler 10 numara bir balıkçılık geçirdik bu arada. 30 tane falan yabi gördüm. Şu kadarını çekebildim. Şimdi burada şuna hesapladım aslında. Metin farmı yapacağız ya. Abi bize pet lazım. Bizim petimiz yok. 30 günlük pet kutuları var. Çarktan çıkan sandıklar. Onların bir fiyatına baktık. 12-13 M bandında falan gidiyor. Çarşıya gidip bakalım sizle beraber. Yabilerin tanesi 2M. Altın sudaklar da 400-500K bandında gidiyor. Biraz kadife, biraz palamutumuz var. Dünden de kaldı bu. 11 tane de deniz kızı anahtarımız var. Bu deniz kızı anahtarları iyi para ediyor. 500K, 600K, bazen 700K'ya çıkıyor.
Orada da bir 5-6M gelecek paramız var abi. Böyle petler dediğimiz zaman bu sarsılan tilki sandığı 15 canavar veriyordu. Bir arkadan da bakayım, yine baktık da. Tilki sandığı. Tam şeylerine bakalım, özelliklerine. Şımarık tilki korkuluğu çıkıyor. 1500 EP 15 canavar veriyor abi. Gördüğünüz gibi 14.5 M. Izgara yabi yengeci <laughs> 2.5 M'miş. Beyler 2.5 çarpı 5 dersek 12.5 yapar. 2.5 çarpı 6 dersek 15M para yapar. Bizim Emirhan'ı biliyorsunuz. Zaten ta Lucifer'dan beri beraber oynuyoruz loncada. Çarktan çıkartmış. Hani ben bunları satıp 15M kazanabiliyorum. Şimdi Emirhan Emirhan diyorum, bu yardımsız hepsiz bir seri. Aklınızda soru işareti kalmasın. Hani aldık verdik. Her şeyi size göstermek istedim. Yabi ne kadar, sandık ne kadar, ne kadar alabiliyoruz. Siz de görün istedim ki daha sonradan illa kötü niyetli arkadaşlar yorumlar yapıyor. Bilin yani. Ticaretimizi yapmamızın sebebi kendi aramızda. Ona o lazım. Nakit parası yok. Bana sandık lazım. Yabim var. Birbirimizin işini görüyoruz. Arkadaşımla oyun oynuyoruz. Onun hedefi farklı. Benim hedefim farklı. Beyler sarsılan tilki sandığı 6 tane yabimizi verelim. Bir de Sargana vereyim ona hediye. 30 günlük petimizi aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da şimdi açmayacağım. Biraz daha yabi falan tutacağım. Metin farmına geçtiğimiz zaman sandığı açarız. Daha direkt açayım, siz de görün. 15 canavar 1500 EP abi. Çok iyi. Beyler pazar kurup gösterecektim de size. Gördüğünüz gibi yabi, sudaklar falan satıldı. Sadece 1K altına attım bu arada. Ticaret de oldukça hızlı. Abi bu kurbağa balığıdır, kadifedir falan sanırım tutmayacağım bir daha. Kadifelerin tanesi 50K'ymış. Kurbağalar da 150K falan. Şunu da 1.5M'den atayım hadi. 100K'dan atalım gitsin. Başka da zaten satacağımız bir şey kalmadı. Pazardan da 3M 800K'mızı alalım. 5M 800K paramız var. Buradan hemen abi Tuğra beceriler diyelim. Bir iki tane daha beceri kitabı alalım. Bugünkü hedefim komple beceri kitabını tamamlamak. Yani 54 tane kitabı tamamlamış olmak. Metin farmına falan da döneceğiz ya. Biraz daha kazanırız. Şöyle 2-200'den bir tane aldım. Bir tane daha alacağım. Paramız BK'da kalsın abi. Bu artacak bir şey çünkü. Şöyle de 2.5'a alayım bir tane. Tamamdır. Bir M paramız kaldı BK'larımızda. Ya ben bir tane daha 2M'den aldım. Çarşıda biri bağırıyormuş. Şunu da sonradan aldım. Bunları da eklediğimiz zaman 13 tane BK'mız olmuş oldu abi. 41 tane BK lazım bize. Yani 82M farmlamamız gerekiyor. Ya 2.5M olduğu senaryo çok iyi. Karbon fibere bakalım. Biraz karbon fibere de uğraşılabilir aslında. Ona bir bakacağız. 32M, 36M, 70, 100M, 105M falan buraya gidecek. Yani ortalama bize bir 1.10 40M, 140M kadar para lazım arkadaşlar. Beyler balık tutuyordum. Metin 2'de darbe yapıyorlar. <laughs> Hilecilere karşı adam da hileyle gelmiş. Bak slot kesiyor herhalde. Köprüyü kapatmışlar. İnsanlar gelip geçemiyor. Herkesi de buraya çağırıyor.
Çok komik ama haklı bir isyan. Vallahi haklı bir isyan. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Siz de görün istedim. Lan hain misin lan sen? Dexter. Hain herhalde bu. Bak bizim şeycileri kesiyor. Yapmayın oğlum. Böyle bayağı toplanmışlar. Arkadaşlar köprüyü kapatmışlar. Yani işte bu olay biraz da dikkat çekmek amaçlı. Umarım çekebilirler. Bunlar manyamış falan diyorduk da <laughs> GM'yi getirdiler vallahi. Fast food burada. Çözüm istiyorlar. Başardılar da vallahi. Ama yapılan bir ayıp vardı. Burada size gösteremem herhalde. Farklı bir CH'deydim de. Biraz cadı atsam burayı temizler mi? Yani bu tarz şeyler yapılması hiç hoş değil bu arada. Üstten de geçti. Bir sürü köprü var gibi. İnsanlar şikayet ediyor burada. Bu tarz dalga geçilen şeylerin yazılması hoş değil. Sonuçta oyun oynuyorlar, para yatırıyorlar, emek veriyorlar. Düzgün bir oyun görmek hakkı arkadaşlar. Dalga geçilmesi tabii ki de gerekilmiyor. Ortalık bayağı karışık ama. Böyle genel çetede bakalım. Cadı attı abi. Hoş değil yani. Aslında gelip burada düzgün bir dille ifade edilebilir. İnsanlar sakinleştirilebilir. Trajikomik bir olay arkadaşlar. Gerçekten. Bir sigara yakayım da izleyelim şöyle beraber. Hileye çözüm bul. Köprüye değil. Katları temizle. Ya insanlar biraz çözüm istiyor tabii. Şimdi benim yorumuma gelirsek de arkadaşlar, Metin 2'de yıllardır hile var. Bunu artık biz çok uzun zamandır oynadığımız için kabul ettik. Ama bu tarz sunucular, etkinlik sunucuları oyuna gerçekten yeni insanlar, yeni oyuncular çekebilecek, oyunu sevdirecek sunucular olduğu için burası çok kolay bir sunucu. Çok keyifli bir sunucu. Haliyle yeni bir sürü insan tekrar başlıyor. Yeniden oyun oynamak istiyor, keyif almak istiyor. Bu tarz şeylerle karşılaşınca biz diyoruz ki bir şekilde çıkarız işin içinden. Ya yürür gideriz, anladın mı? Bir süre sonra boss farmına dönüyor zaten. Hileyle bir işin kalmıyor. Ama bu tarz oyuncular yeni başladığı için cidden hani oynayamıyorlar. Bu da büyük bir sorun haline geliyor. Umarım bir çözüm bulurlar. Darbeciler başarılı oldu diyebiliriz günün sonunda. Neyse ben balık tutmaya geri gideyim beyler. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ya bir 2 tane altın sudak, 3 tane anahtar farmladım. Palamuttur, ıvırdır, zıvırdır 100k zaten. Tutmuyorum. Satılıyor da vakit harcamaya gerek yok. Sadece ya bir altın sudak ve anahtar farmlayacağım. Buradan da sadece palamutumuz kalmış zaten. 3M 200k'yı da üstüme çekiyorum. 4M 300k paramız var. Biraz daha balık farmı yapacağım. Şu an yabinin tanesi 2.5M. Belki karbona rushlayabiliriz biraz. Bu arada çok fazla yabi görüyorum. Oltadan kaynaklı çekemiyoruz arkadaşlar. Karbonumuz olursa saatlik 12, 13, 15 tane yabiye kadar tutabiliriz. Agalar hızlı bir hile temizliği var herhalde. Fast Food dedi ki örümcekte bulunanlar gördüğü hilenin adını bağırma kısmından doğru olarak yazabilir mi diye. Şimdi herkes gördüğü hileleri yazacak. Bu da çatır çatır bir banlanma yaşayacaklar. Ya böyle tamam, bu tabii ki de kalıcı bir çözüm değil arkadaşlar. Ama en azından gelip tabii dalga geçmek yerine Böyle biraz daha yapıcı şeyler. Hoş. Şimdi herkes hilelerin adını yazacak. Onlar da hızlı bir şekilde kontrol edip banlayacaklar. Sonu gelmez. Kesinlikle sonu gelmez. Ama biraz da olsun hani bir şey yapıyoruz abi. Biliyorum Türkiye takımının bu tarz şeyler elinde olmadığını, hileye çözüm bulmak yazılımsal konularda falan. Ama dediğim gibi insanlar sizin yanınızdayız gibi bir şey görmek istiyor. Bu da yapıcı bir şey sonuçta. Bir de abi bu videoya denk gelen GM'lerden, GA'lardan, ne bileyim herhangi bir yönetim ekibinden. Abi şu ork dişi tamam var da ölüyken adam report edemiyorsun. Daha sonra adamlar önünden geçiyor. Seni gördüğü zaman yok oluyor, tıklayamıyorsunuz. Raporlama sistemi gayet iyi ama cidden geliştirilmesi gerekiyor. Umarım ona da bir çözüm bulunur. En azından ölüyken ya da adamın nickini yazdın üstte rapor et kısmı falan çıkması lazım. Izgara kadife ile palamutu da sattım. 2200 buradan gelecek. Bunu çekelim üstümüze. Şunları da ızgara yapalım. Şu an 2400 falan piyasası Yabi'nin. Altın sudaklarda 450k civarı. Şuraya 13M para istedim. 6.5'da üstümüzde var. 19.5. Deniz kızı anahtarımız var. Gidip karbon olta için sandık açalım. Bu arada hala devam ediyor. Şöyle deneyelim. Mesajınız sadece şu olsun. İsim yazın diyecek. Ekleme yapmayın şu hile bu hile diye. Sadece nickleri yazın diyecek. Bayağı temiz sağlam bir temizlik var beyler. Yani hile kullanan kişinin adı. He, evet mantıklı. Hile Facebook. <laughs> Ya Emirhan yine makarasında <laughs> hile Facebook. Lan beyler biz gidip sandık açalım. Lan şöyle bir 3-5 tane sandık açalım. Bir tane de olsa çıksa güzel olur karbon fiber ya. Abi deniz kızı sandığının fiyatı bunlar fake 2888. Bu da mı fake? 3M'den alalım abi şöyle 2. Dur anahtarlara bakalım. 3 tane var bizde. Bir 3 tane daha lazım olacak. Satmış mıydık ki ya bizim anahtarları? Oo satmışız. 3 tane aldım. Bir tane daha sandık alacağım. Toplamda 6 tane açmış olacağız. 2 tane çıksa ne güzel olur var ya. Böyle hepsini de tek tek ayırdım. Bu karbon fiber mi? Cesur pet. Açtık abi. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi karımız var. Hadi oğlum bir tane daha. İşlenmemiş olta paradır abi. Protein çöp, rastgele çöp, taş sanatı sonra kullanırız. Bizim ne kadarımız vardı? 19 M'imiz vardı. Karbona bir bakalım. Karbon fiber 28.800 29M. 10M zaten buradan direkt kar yazmış. İşlenmemiş oltamız ne kadarmış? İşlenmemiş olta da abi 6400 artı 6.5 de hadi 35.5. 19.5'da çıkalım dersek 16M karımız var kafadan. Gayet güzel. Bunlar kenarda dursun. Malzemeleri buldukça, hatta yani ya bir farmladıkça bunu halledeceğiz. İyi oldu. Kar etmemiz güzel oldu beyler. Agalar bir 5 ya bir tane daha altın sudak tuttuk. 600 tane falan yem harcamışım. Emirhan da artık gidiyormuş. Bunları pazara atarız. 12.5 dedik, bak 12 verdi. Şu an hem kötü ruh Hem münzevi etkinliği başladı. Yani metinler hem kötü ruh atacak hem münzevi atacak. Gidip orayı farmlayacağız biraz. Tuşlarımızı düzeltelim abi. Koşturup metin farmı yapacağım. Peti falan da aldık. Bayağı hızlanacaktır. En son size hasılatı gösteririm. Şöyle biraz bir boşaltayım. Kritik deliciyi de kullanırım büyük ihtimalle metin kırarken. Hasar hasardır abi. Bunları da pazara mı at be? Bunlar da dursun. En son geldiğimizde artık biraz metin kırmak istiyorum. Ya da dur pazara atıp gideyim. Ne olur ne olmaz. Ya beyler heyecanlandık durduk yere. Yarım saat sonra aktif olacak diyormuş. Yani daha 15 dakikası var. Etkinliğe bakmak hiç aklıma gelmedi. Yaşam kutsaması atınca ulan yoksa dedim. Bir tane yaşam aldık. 2 metin kırdım zaten şöyle. Etkinlik takvimi açıklanmış bu arada. Duyuru geçmişler. Siz de oradan bakabilirsiniz. Pazarımızda da abi altın sudağımız gitmiş. Kurbağa balığımız satılmış. 5M 800K'da parayı aldık mı 18M paramız oluyor. Tekrardan sarıya gelmiştim bu arada bir de. Şimdi gidip aslında biraz daha deniz kızı sandığı açabiliriz. Etkinlik olacakmış. Balık etkinliği. Karbonu bir an önce yapmak da istiyorum. Ufaktan ufaktan deneyelim. Olmazsa şöyle yapacağız. Biz keskinlik BK toplamıştık ya, onları da satarız. Sattığımız senaryoda kalan karbonun eksikliğini hallederiz. Zaten BK'yı da bir şekilde toplarız gibime geliyor. 35M'e de çıkmış. 28M'di. Sandıklar ne olmuş abi? 2750. 2.5. 2.5'tan bait mi? Ya abi neyini baitliyorsunuz 2.5'un, ben onu anlamıyorum ki. İyi, bundan alabiliyoruz. Birkaç tane alayım. Bir tane ya. Bir tane karbon fiberin çıktığı senaryoda diğerini de BK'larla çok rahat çözeriz. 5 aldım. Bir tane daha alırım. 6. Az önceki gibi 6'da 1 atsak kafi diyeceğim. Buradan kendi anahtarlarımızı aldık. 2 tane de anahtar çözelim. İnşallah bir tane çıkar. Ha, yanlışlıkla açtım valla. Durun beyler, seçenek ne geldi görmedik. He, yank geliyor. Yanklarımız kapalı diye boşluk görüyoruz. Para birimimiz kapalı. Vurduk hocam. Yine yank attı. Çok kötü. 18M harbi çok kötü oldu. Genç petin tanesi 3M'miş. 4700'e falan çıkıyor lan. Ne oluyor? Yabilerimiz satıldı. 3M buradan al abi. Bir tane daha açarız ya. Hadi oğlum. Karbon fiber. Protein lokması. Kötü. Pet kitaplarını atalım da. 4.5'tan şunu atayım. 3M'den 2 tane vardı. 10 tane toplamalar lazım. 1M'den de Cesur'u 4.5, 5.5. Bayağı zarar. Bayağı zarar. Beyler 4.5'tan genç pet kitabı uçtu lan. 3M'likler beyit miymiş ki? Deniz kızı sandığı. 2 tane daha açabiliyoruz herhalde. Bir tane karbon fiber şu an bile alsak kârdayız. Bir tane karbon fiber abi. Bir adet tak. Tak. Yapma be kardeşim, yapma be. Ağır zarar ettik. NT olur. Hep kâr edeceğiz diye bir şey yok sonuçta. 20M gitti. Kaç tane? 10 tane yabi. Tutarız. Agalar metin farmlıyordum biraz. Şöyle bir metin farmladık. Bir tane büyülü zırh, iki tane artı 3 savuşturma, bir tane artı 2 hız taşı, 2 de münzevi var. Geri kalan BK'lar çöp BK'lar. Millet büyülü keskinlik BK'yı toplamışlar. Bayağı artmış. 4M'e kadar çıkmış keskinlik.
Balık etkinliği de olacağı için keskinlikleri komple pazara atalım. Böyle beceri kitapları dediğimizde şuradan beyler 3.5, yani dediğim gibi biz bunları 4M'e atsak da çok rahat satarız. 3800'e 3850'ye atacağım hepsini. Hızlıca bir karbona gidelim. Biz yine toplarız. Attık neredeyse hepsini 3850'den 13 tane. Artık bekleyeceğiz ki satılsın. Bir de 2 tane münzevi düşürmüştük. Onları da atayım da gelene kadar pazarda biraz para olsun. 1M 950. Neredeyse 2M. Gayet iyi. Gayet iyi. Hız taşı artı 2'nin fiyatı ne olmuş? 2M. Hayra. Ne yaptı abi? 2, 4, 6. 6M de oradan. Savuşturmalar ne durumda? 2M de buraya geliyor. Hemen bir 5 dakika 10 dakika falan geçti. İyi para yapmışız ha. 3900'e münzeviye attım. Sonra ben gidiyorum. Bir saate gelirim. İnşallah hepsi satılmış olur. Agalar biraz yemek çay faslını uzattık. Pazarımız satılmış. Etkinliğin de 40 dakikası falan kaldı. 67M 963 BK'lar gitmiş. Münzevi gitmiş. Hız taşımız gitmiş. Bayağı giden bir şeyler olmuş ya. 67M güzel para. Şimdi buna karbon fiber çözmemiz lazım bu paraya. Sandık açmak istemiyorum açıkçası. Çıkmadığı senaryoda bittik. Harbi tükeniriz. 68M güzel para. Karbon fiber işini çözelim. Bir de 40 dakika var. Hatta ondan önce biraz gidip metin kırayım. Birkaç tane daha münzevi düşürelim. Çok bir değerlendiremedik. Beyler bir 5-6 tane daha metin kırdım. Şöyle bir BK'lar düştü. Kılıç çevirmeyi de alalım. Bunlar çöp zaten. Bir tane kötü ruh. Bunun ticareti var mı yok mu bilmiyorum. Birinin bir üstüne sürükleyelim. Kralın oğluna. Ticareti yokmuş beyler. Bir tane hız taşı bir de hava kılıcı BK attı. Bunları da bir pazara sallayalım. Hava kılıçları 2-4 güzel. Hız taşını zaten 2M'den satmıştık. Hemen şunları ekleyelim abi. 100K'dan atmışız. Yine 100K'dan atalım. Buradan da abi 2400, 4400, 4.5M kadar bir para oldu. Kötü ruhu da kullanırız. Beyler bir ucuzdan olta sapı gördüm. 6.5M'e onu çektim direkt. Bunu da ekleyelim. Ne kaldı abi? 2 tane karbon fiber, bir olta halkası. Onları da şimdi çözeceğiz. 5 tane şöyle biri topluca atmış deniz kızı. Onu alalım. 5 tane de anahtar alacağım. İnşallah bir tane çıkar. 20M zarar ettik zaten. Buradan da anahtarlarını aldım. Bir tane karbon fiber. Yabani genç pet güzel para ediyor. Taş sanatı genç pet güzel. Buradan beyaz inci gelirse güzel. Rastgele sandığı yank çıktı kurdele. Şu parasını çıkardı ya. Yok, parasını çıkartmadı. Yarı parasını çıkart. Bakalım genç petler ne kadar olmuş. Şunlar beyit de herhalde. 3.5 beyitti. 4M bu. Yabaniler ne kadar? Abi şunlar 100K'ya alayım bunu. 500K'dan atarım. 1M'den. Vallahi bir yüzümüz gülmedi ya. Bir daha deneyeceğim herhalde. 10 tane daha. Buradan da şunu alayım. Artık bir karbon fiber vakti geldi. Güzel. Bir tane daha istiyorum. Bir tane daha istiyorum. Hadi oğlum.
Bir tane daha lan. Rastgele sandığı. Yank çıkıp duruyor. Genç pet fena değil. Yabani pet. Aga ne oldu? Pahalıya denk geldi ya. Neyse genç petler pahalı en azından. Koru da açalım. Bu arada bir gidip şeyi de görevimizi de alalım. Yani bir tane daha atsaydı karbon fiber olayımız çözülmüştü. 13.5 M paramız var. 3 tane daha aldım. Şunu da çekelim. Hop. Aha çok güzel. Çok güzel abi. Bu mükemmel oldu. Olta sapımız var mıydı? Bilmiyorum. Şurası bayağı sağlam oldu. Olayı çözdük abi. Olayı çözdük. He, sapı almışız. Halkasını almamışız. Hiç önemli değil. Halkayı da çözeriz şimdi. Sapı pazara sallayalım. Halka alalım. Beyler olta halkası işini de şöyle çözeceğiz. Bende bir sap var. Şöyle yapalım. Olta sapı. Fiyatlarına da bakın. 7.5'tan bir tane var. 10M'den 14M'den. Olta halkası da abi 7.5'tan yine bir tane var. Sonra 13M. Sefa'ya sap lazım. Bana da halka lazım. Takaslayacağız. Böylelikle o da karbon yapacak. Ben de karbon yapmış olacağım. Bayağı paramız gitti ama. Malzemelerimizi de çekelim üstümüze. Bu ne oğlum neler tüy olta. Bugün ciddi manada karbona çok fazla farm attım. Metininden tutun balığına kadar zaten deli gibi yabi tuttuk. Bu kadar balık tutuyorken boşa da gitsin istemedim. Güzel güzel farmlayalım. Balıkçımızın yanına gidip karbon oltamızı da yapalım. Karbon olta için yapmayı bilmeyen arkadaşlar için balık tutma şansınızı iki katınıza çıkarıyor karbon fiber. Karbon olta. 3 karbon fiber, olta halkası, olta sapı, işlenmemiş oltayla da karbon oltanızı yapıyorsunuz. Etkinlik, karbon olta, malzemelerimiz tamam. 30 gündür abi bunun süresi. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir takalım. Gayet güzel. Çok bir makarası yok görüntü için ama iyi. Bol bol balık tutacağız. Evet beyler, karbon oltanın veli nimetlerinden şu an faydalanıyoruz. Şöyle bir yabi altın sudak. Arkada da 18 tane deniz kızı anahtarı tuttum. 1,5 saattir falan tutuyorum. Bonus güncellenecek. Eğer bonusu alırsak bir saatte bonuslu. Alamazsak yine tutacağım. Başka farmımız yok. Izgara yapalım. Hayda. Ulan yanlışlıkla saati attım ateşe atacağım diye bak. Yabi mi gitti altın sudak mı acaba? Neyse canımız sağ olsun. Ortalama bir herhalde 22-23 tane yabi var. Bunların tanesi 2M şu an pazarda da. Topluca atıp satacağız. Para gelecek oradan. Çok fazla 30 levelde kalmayacağım. Herhalde biraz daha balık farmı yapıp şöyle ateşli itemler 10M 15M. Bize bir 50 ateş 55 ateş yeterli gelecek. Ondan sonrası kasacağız artık. 22 tane de yabi yapmışız. 19 tane de altın sudağımız var. Bayağı farm attım ya. Şimdi bir de şunları arkaya alayım. Solucanlarımızı güncelleyelim abi. Bonusun geldiği senaryoda bayağı bir tutarım bu arada. Bu kadar bonussuz tuttuysam bonuslu neler yaparım siz düşünün. Bakalım altın ton balığını serbest bıraktığımızda Gelecek mi? Bir 20-25 tane falan ya bir tutsam bir ona yakın para yapar. Hop. İlk bonussuzdan gelmedi abi. Direkt rushlayacağım. 40 levele atarız hatta çarı. Oradan bir yeşil efsun gelecek. Arttırma efsun. Zırhımızı çözeriz. 55 ateş, 60 ateş dediğim gibi yeterli olur. Daha sonra ufaktan skill'i de aradan çıkartırız. Beyler ton balığını tuttum da. Görüyorsunuz. Bonus gelmedi maalesef. Bonussuz devam. 3 tane yabi, 6-7 tane de altın sudak tuttum. Yabilerin tanesi 2M. Altın sudaklar da 500K. 3-4 tane de hediye vereceğiz Emirhan'a. O da çarını kasıyor. 90 olmuş bile. Bunları da verelim. 62M para alacağız abi. Dur. Tamamdır. 62 M'i de aldık. Pazarımızda da biraz satış olmuş. Onları da çekelim abi. Bu genç petler falan gitti. 21M 100K'yı da aldık mı? 85M'e ulaştık. Abi bu karbon çok iyi oldu. BK'lardan feragat ettik. Evet ama şu an para kazanıyoruz en azından. Biraz da balıktan sıkıldım. Belki çarı 40'a atarım. Hem ork dişi düşürürüm hem de dümenden 40 level yaparım. Ona bir bakacağız. Pazardan bir de keskinlik BK bakacağım abi. Kimisi böyle seri seri atıyor ediyor. Bir buçuktan birden adam dün koymuş. Server'ın başında bir eme koymuş. 1.5 eme koymuş atıyor. Bazen denk gelebiliyor. Onları kovalayacağız. 2 eme kadar çekebilirim. Bir de ateşli item bakacağım ucuzdan. Ufak ufak da ateşimizi tamamlayalım. Zaten Yabi'den parayı kazanacağız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar geldiysen bir like, bir yorum varsa da hype puanlarınızı atarak destek olabilir. Kanala abone olarak da videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.